Bankaları altın rezervlerini güçlendiriyorlar. Yani Amerikan tahvillerinin payını azaltıyor. Özellikle de Çin'e baktığımızda altının payını da yükseltiyor. Sadece Çin'de değil, pek çok merkez bankası bunu yapıyor. Neden bunu yapıyorlar sizce?
Ya Tonguç Bey zaten çok güzel açıkladı ama ben birazcık daha geniş perspektiften alıp, çünkü merkez bankaları yatırımcılar gibi değil, yani çok kısa vadeli hareketlerde bulunmuyorlar zaten.
Hı hı.
Birazcık daha geniş tabloya baktığımız zaman, uzun vadeye baktığımız zaman özellikle 2008-2009 ABD'deki yaşanan mortgage krizinden sonra ciddi şekilde ABD piyasasına güven azalmıştı. Orada bütün finansal piyasalar bir sarsıntı yaşadı. O zamandan bugüne kadar baktığımız zaman zaten ABD dolarının dünya ticareti içerisindeki payının her yıl bir öncekine göre azaldığını görüyoruz. Yani burada ABD'nin aslında küresel ticaretteki payı azalıyor. Tonguç Bey'in dediği gibi bir rezerv para olma konusu her geçen yıl bir miktar daha azalmakta. Tabii burada çok kısa vadeden bahsetmiyoruz aslında. 10 yıl, 20 yıl, belki 30 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Rezerv para birimi olmak kolay değil.
Hı hı.
Buradaki etkinin azalması da çok kısa vadede olacak bir şey değil. Bununla beraber bu yaşanırken, yani ABD finansal piyasalarına güven azalırken bir de şöyle konularla karşılaştık ki özellikle son 10 yıl içerisinde çok ciddi jeopolitik risklerle karşılaştık ve jeopolitik risklerin de ülkeler üzerinde çok ciddi etkileri oldu. İşte Trump'ın bir önceki başkanlık dönemi içerisinde yeniden keza izleyiciler, o dönemi hatırlayanlar hemen gözünde canlanacaktır. Gene Çin ile çok ciddi ticaret savaşları vardı. Çin'i ciddi anlamda tehdit ediyordu. Sadece Çin değil, birçok ülkeyle yaşanmıştı ama Çin özellikle. Sonrasında jeopolitik risklerde Rusya-Ukrayna savaşı ve Rusya'ya uygulanan yaptırımlar keza Çin gibi ülkelerin, Hindistan gibi ülkelerin gene altına yönelimine yol açtı. Bunlar aslında bir mihenk taşı diyebiliriz her birisinin.
Evet.
Pandemiyle birlikte oluşan aynı zamanda riskler ki pandemiyle birlikte hiç test etmediğimiz riskleri de test ettik, gördük.
Hı hı.
Özellikle tedarik zinciri sıkıntıları, ödeme sistemi sıkıntıları bu anlamda gene bir mihenk taşıydı diyebiliriz. Bunlar altını bütün destekleyen unsurlardı ve merkez bankalarının gittikçe her sene altın alımlarının daha da fazla arttığını gördük.
Hı hı.
Bunun içerisinde Türkiye'de vardı, Rusya'da vardı, Çin'de vardı ama ağırlıklı olarak özellikle Çin ve Rusya'nın altın alımlarının etkisini çok fazla gördük.
Hı hı.
Örneğin Ağustos ayı içerisinde 8 ton sadece Kazakistan Merkez Bankası tarafından alımlar geldi.
Peki.
Yani burada yavaş yavaş altın tarafına doğru bir geçiş vardı. Ama bu saydığım nedenler sadece değil, aynı zamanda bir de enflasyon etkisi vardı. Özellikle pandemi krizi sonrasında ciddi artan bir enflasyon, doların değer kaybı, enflasyon karşısında reel getirinin azalıyor olması da merkez bankalarının rezervleri içerisinde altın payını arttırmasına neden olan unsurlardan bir tanesiydi. Bugüne geldiğimiz zaman, baktığımız zaman Tabii ki bütün bunların yanı sıra ekonomi ve politikada, ekonomi ve siyasette yaşanan, uygulanan politikaların, özellikle Trump tarafında, ABD tarafında uygulanan politikaların belli bir belirsizliğe yol açmış olması, ABD'nin kredi notunun gene düşürmüş olması ki uzun yıllardan beri belki de hiç kimsenin aklına gelmeyecek noktalardan bir tanesiydi.
Hı hı. Hı hı.
Burada güvenin daha da tabii ki sarsılmasına yol açıyor ve doların alternatifi olan bir ürüne doğru, bir alternatif getiriye doğru gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada da baktığımız zaman tabii ki eğer dolar yoksa doların alternatifi olacak bir para birimi şu anda dünyada yok. Bunun yerine işte altın veya Bitcoin gibi alternatifler öne çıkıyor. Tabii Bitcoin daha çok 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 yeni ama bir alternatif olarak da değerlendiriliyor. Bunlara baktığımız zaman bunlar da beklenmedik getirilere ulaşmış durumdayız. Aslında bütün bunları toplayacak olursak aslında ABD'ye olan güvenin azalıyor olması, doların değer kaybediyor olması, bir tarafta enflasyonun yüksek seyretmiş olması, özellikle pandemi krizinden sonra pandemiyle birlikte, aynı zamanda işte jeopolitik riskler ve Rusya, Çin gibi ülkelerin ABD ile olan çatışması veya ticaret savaşı diyelim, bütün bunların merkez bankalarının kendilerini koruma güdüsüyle alternatiflere yöneliyor olması, bütün bunları topladığımız zaman aslında böyle bir tabloyla karşı karşıya kaldık diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Peki. Çok teşekkür ederiz. Aslında enerji emtialarını ve tarım emtialarını da konuşacaktık ama vaktimiz kalmadı. Bir sonraki yayında inşallah konuşuruz. Çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için. Zafer Bey, Tonguç Bey çok sağ olun.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
İyi akşamlar.